Furkan biz neredeyiz?
Okuldayız.
Ne yapıyorsun sen?
Buzlarımı oynuyorum.
Hadi oyna bakalım.
Bak ben nasıl zıplıyorum.
Hadi ben sana nasıl zıpladığına bakacağım.
Ben nasıl zıplıyorum bak. Bak şimdi.
Oh, aferin.
Öyle zıplıyorum anne.
Evet.
Yanlışlıkla çarpıyorum. Yasaktı.
Heh.
Bak benim havuz beni götürüyor.
Evet. Furkan şu anda okula ders vermeye geldi. Okulumuz kapandı. Pandemiden dolayı.
Hemen bugün ya ama kapandı okul.
Evet. Şimdi öğretmeni çağırıp ders çalışacak.
Onlar birinci katları.
Evet.
Ben bizim altıncı kat, biz, bizim yirmi beş numara.
Evet.
Gel.
Hı.
Hoppa, çok seviyorum ben bunu. Çok seviyorum. Birinci katları var.
Evet.
Ben buradan kurulda sebzemi aldım. He, evet.
Hey, öğretmen sana köpekçilik oynama mı dedi?
Bir, iki.
Bir sebzem var biliyor musun?
Hadi koş bakayım.
Havuz beni götürüyor.
Furkan. İkimiz yüzelim. Yes.
Bak yok.
Furkan'ın top keyfi.
Bak şu patlamış.
Evet.
Bak şu patlamamıştı.
Evet.
Bak ben nasıl zıplıyordum da şimdi ben arkadaşlar.
Evet. Hadi bakayım. Hadi.
Bak ben nasıl çıkıyorum bak. Bak şimdi bak nasıl kayıyorum. Hoppa. Hoppa.
Aferin.
Kaydım. Anne arkadaşlar yapıyor.
Öyle mi yapıyor?
Evet öyle yapıyor. Yasak diyor. Yasak diyor.
Evet.
Bağırmayın diyor.
Evet. Bağırmak yok.
Sessiz olun diyor. Sonra sınıfa gidiyorum diyor.
Evet.
Toplar ben havuzlar var ya.
Evet.
Havuzları koymuşlar.
Evet.
Var vermişler bir sürü.
Evet.